Merhaba arkadaşlar, ödev testlerimizin soru çözümüyle karşınızdayız.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki olaylardan hangisi ışığın kırılması ile ilgili değildir diye sormuş arkadaşlar. E, su dolu bardaktaki kaşığın kırık gözükmesi. Bunu zaten konu anlatırken de örnek olarak göstermiştik hatırlarsanız. Gökkuşağının oluşması da kırılmayla ilgili. Denizdeki balığın olduğu yerden daha yakın görülmesi de kırılmayla ilgili. Yazın asfalt üzerinde su varmış gibi görülmesi de kırılmayla ilgili. Ama bazı aynaların şişman göstermesi yansımayla ilgili arkadaşlar. Ayna demiş burada. O yüzden e, bunu almayacağız.
Cevap.
Edirne şıkkı diyoruz.
Evet. Şimdi bu olaya bakalım. Aynı renkli I bir, I iki ve I iki ışık ışınları saydam bir ortamdan diğer bir saydam ortama şekildeki gibi gönderiliyor. Birkaç şey hatırlatayım isterseniz. Küçükten büyüğe geçerken ne yapıyordu? Eğer dik gelmiyorsa yüzey normale yaklaşacak şekilde kırılıyor. O zaman I bir böyle kırıldığı için ne yapıyor?
Hı hı.
Diğer ortama her halükarda geçiyor. Büyükten küçüğe geçerken ama eğer gelme açısı sınırından büyükse diğer ortama ne yapamıyordu? Geçemiyordu.
Şunu da yapabilirdi, şunu da yapabilirdi.
Evet, şöyle. Dolayısıyla I ikinin geçmeme ihtimali var. Kesinlikle geçer diyemiyoruz. Ama yüzeye dik geliyorsa hiç ortamların kırıcılığına bakılmaksızın ışığın diğer tarafa geçeceğini söylemiştik. Dolayısıyla I bir ve I üç ışınları kesinlikle diğer ortama ne yaparlar? Geçerler deriz. Evet bence.
Evet, X, Y, Z saydam ortamlarından hava ortamına gönderilen aynı renkli ışınların takip ettiği yolları göstermiş arkadaşlar. Kırıcılık arasındaki ilişkiyi söylemiş bize. Ee, şimdi arkadaşlar hepsi sınır açısı yapmış. elli iki derece ile kırk dört derece ile otuz sekiz derece ile yapmış. Eğer şuradaki açı ne kadar küçükse arkadaşlar o kadar yo-, yo-, daha yoğundu arkadaşlar. O yüzden N Z diyorum, N Y diyorum ve N X diyorum.
Bir de şöyle yapabiliriz Mer- Meryem Hocam.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
Şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz. Dolayısıyla A mı oluyor?
Hı hı.
Evet. Şimdi istersen ışınları bir uzatalım. Ben bir şey göstereceğim.
Tamam.
Tamam.
Şurası otuz sekiz.
Orası kaç derece oluyor o zaman? otuz sekiz derece değil mi? Evet.
Şöyle otuz sekiz derece sapmış.
Diğeri bu otuz sekiz saptı.
Hı hı.
Bu kırk altı sapacak.
Şuraya.
Bu da kırk iki sapacak. Yok, kaç oluyor? Ee, elli iki.
elli iki.
Evet. Hatırlarsanız bir şey demiştik. Dedik ki ortamların kırıcılık indisleri farkı çoksa ışın çok sapıyor.
Hı hı.
En çok sapan ışın değil mi? Z değil mi?
Evet. Z elli iki derece sapmış.
elli iki derece saptı.
Yani normalde elli iki ile gidecekmiş şuraya.
O zaman aynen öyle.
Geçecek, gidememiş.
Dolayısıyla o zaman N Z eksi N hava farkı diğerlerinden daha büyük.
Daha büyük. Evet.
E, o zaman N Z eksi N hava atıyorum büyüktür N Y eksi N hava. O da büyüktür N X eksi N hava. E, N havaları götürürsem yine Z büyüktür, Y büyüktür, X diye çıkacaktır arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Evet. Buraya gelelim. Ne demişiz? I ışık ışını birbirine paralel saydam X, Y, Z ortamlarında şekildeki yolu izliyor. Kırıcılık indisleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Paralel ortamlarda ne yapabiliyorduk? İstediğimiz ortamı çekebiliyorduk. Bu bir.
Çıkartabiliyorduk.
Bir de şöyle var. Yine aynı mantık. Şimdi bir defa I ışını Y'den X'e geçememiş.
Evet. Kesinlikle Y daha büyük.
Büyükten küçük. Aynen öyle. N Y büyüktür N X.
N Y N Z'den de büyük.
Evet. Ortamlar arasında su kırarak yoluna devam ediyorsa yine büyükten küçüğe geçerken oluyordu.
Hı hı.
Ama hedefinden sapma kimde daha fazla Meryem Hocam? Bence Y'den X'e geçerken hedef, uzatalım istersen gelen ışığı.
Şöyle yapalım.
Aynen öyle.
Şu kadar sapmış arkadaşlar.
Hedefimden çok saptık. Diğerinde hedefimizden az saptık.
Evet.
Doğru değil mi? E o zaman diyorum ki N Y eksi N X farkı n büyüktür N Y eksi N Z farkından. N Y'leri götürürsem Z X'ten büyüktür. Dolayısıyla en büyük zaten Y'ydi.
Evet.
Y büyüktür, Z büyüktür, X olacak.
X diyoruz.
Y, Z, X o zaman cevap Ceyhan'dır diyebiliriz. Evet. Bir sonraki soruya geldik.
Kırılma kanunları ile ilgili gelen ışın yüzey normali ve kırılan ışın aynı düzlemdedir arkadaşlar. Doğrudur.
Aynen.
Az kırıcı ortamdan çok kırıcı ortama gelen ışın normale yaklaşarak kırılır. Dik demediği için arkadaşlar normale yaklaşarak kırıldı kabul ediyorum ve kesinlik demiyor. Dikkat edin lütfen. Dik geliyorsa ortamlara bakmıyorum. Direkt e, doksan derecede yoluna devam ediyordu. Kırılmıyordu. Gelme açısı kırılma açısından daima büyüktür. Arkadaşlar bu yanlış. Yani küçük de olabilir, eşit de olabilir.
Eşit. Değil mi? Mesela ortamdan kırıcılık aynıysa gelmesi kırılması da eşittir mesela.
Kesinlik değil. Evet. Eşit olacak.
O yüzden cevap bir ve ikidir deriz. Şimdi buraya gelelim. Ne yapabiliyorduk? Ee, şöyle yapalım. Yine aynı şey, yine aynı mantık.
Hız sor. Önce kırıcılık indislerini kıyaslayalım.
Çok güzel Meryem Hocam.
Şuradayız.
Çok saptı.
Evet.
Burada az saptı.
Evet.
Şimdi diyorum ki o zaman N L eksi N K farkı N L eksi N M farkından büyük olacak. L'ler gitti. O zaman N M N K'dan büyüktür. E, N L en büyük zaten.
Hı hı.
Doğru değil mi? N L büyüktür, N M büyüktür, N K.
Evet.
E, hızlar kırıcılık indisleriyle ters orantılıydı.
Ters orantılı. Çok e, yoğun bir ortam arkadaşlar. Çok kalabalıktı.
O zaman aynen orada ışın hızımız ne yapıyor?
O zaman hızımız az.
Az oluyor.
O zaman hızlarımız
Dolayısıyla V K büyüktür, V M büyüktür, V L oluyor.
ters oluyor.
Yok, V M büyüktür V L Meryem Hocam. Heh, çok iyi.
Şurada M yazdık. Şuraya da L yazdık arkadaşlar.
V L. Aynen. Ne diyor? K M L Bursa diyoruz.
Bursa.
Devam edelim Meryem Hocam. Bence çok güzel bir soru.
Evet, buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi e, böyle bir soru çözmüştük ama orada havadan cama geçiyor, prizmaya geçiyordu. Burada camdan havaya geçiyor arkadaşlar.
Evet. Camın içerisinde boşluk oluşturmuş adam.
Evet, prizmanın içi hava arkadaşlar, ona dikkat edin.
Prizma biçiminde. Evet.
Yine doksanla gelmiş, gelmiş arkadaşlar burada. Şimdi nereden nereye geçiyorum? Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyorum. O yüzden normale yaklaşarak kırılacak arkadaşlar.
Normale yaklaşın.
Diğerinde havadan cama geçiyordum ve bir yönlü tarafında izliyordum. Şimdi dikkat edin, e, havadan cama geçtiğim için normale yaklaştım. En yakın olan dört olduğu için onu işaretliyoruz.
dört numaralı ışın. Evet.
Buraya gelelim. Ne demişiz? B ortamından A ortamına gönderilen I ışınının izlediği yol şekildeki gibi.
Hı hı.
Şimdi I A'dan büyük. O zaman normalden uzaklaştı.
Hı hı.
Büyükten küçüğe geçiyoruz. O zaman N B büyüktür N A.
Aynen.
O zaman ışının A ortamındaki ilerlemesi daha büyüktür. Doğru.
Evet, daha az yoğun ortam olduğu için.
Evet. I kırılma açısıdır. Evet. Kırılan ışının normalle yaptığı açı doğrudur.
Normal yapmış.
B ortamının kırıcılığı azalırsa o zaman aradaki fark küçülmüş olur. Doğru değil mi? Fark küçüldüğü için ne yapacaktır?
B.
Işın daha az sapacaktır. Dolayısıyla I açısı kesinlikle küçülecektir.
Burada hepsi oldu.
Aynen öyle. Meryem hocam.
Burada arkadaşlar N bir kırılma indisli ortam N iki tekrar N bire gelmiş sonra. Ee, N iki ortamı N birden büyükse K noktasında mı olur? Bakalım N iki daha çok yoğun. Burası daha az yoğun olursa arkadaşlar normale yaklaşacaktı. Yani K'dan geçebilir.
Evet. K'dan çıkarabilir ortamı.
Evet. N iki N birden büyükse demiş bu sefer. Yine çok az. Hayır, M'den geçmez, K'ya demiştik. Daha yaklaşıyorduk arkadaşlar. Bu olmaz. N bir N ikiye eşitse, e, kırıcılık indislerim eşitse arkadaşlar hiç sapmadan yoluma devam edecektim.
Evet.
Yani L noktasından yine çıkacaktım. O da doğru arkadaşlar. bir üç.
Dedik. Buraya gelelim. K ortamından V bir hızıyla ilerleyen bir ışık ışının L ortamına geçtiği hızı V iki oluyormuş. Normale yaklaşmış.
Evet.
O halde V iki nedir? Daha büyüktür.
Evet.
N L daha büyüktür. Değil mi? N K'dan.
Hı.
V iki daha küçüktür, özür diliyorum. V bir büyüktür V iki. Değil mi? Aynen böyle. O zaman birinci öncül doğru. İkinci öncül yanlış. L ortamının kırıcısı K ikiden büyüktür. Doğru.
Bu da bir iki oldu.
Dolayısıyla cevap bir ve üç oluyor diyebiliriz.
Burada arkadaşlar, e, şuna dikkat edin. Alfa açısı burada normalde yaptığım açı değil. Şurası.
Mesela sınır açısını sorsaydı doksan eksi alfa diyecektim.
Evet, sorsaydı. Evet, o dikkat edin. X ortamından Y ortamına gönderilen tek renkli S ışının izlediği yolu vermiş. S, e, bu sefer de ortamlarını değiştirmiş. S ışınını buradan yollamış. Hangisi gibi gidebilir demiş. Şimdi burada sınır, e, ta, süpürerek geçtiği için burada ne diyoruz? Burası daha çok, burası daha az yoğun ortam diyoruz.
Aynen öyle.
O yüzden Y'ye az yazdım, buraya çok yazdım. Bu sefer azdan çoğa gönderiyorum arkadaşlar. Çok kalabalık olduğu için normale yaklaşması lazım. O yüzden bir yönü diyoruz.
Aynen öyle. Devam edelim. Paralel yüzeyler. Aradaki ortamı ne yapabiliyorduk? Çekebiliyorduk.
Kaldırabiliyorduk.
Evet. Bir kere K'dan L'ye geçerken ışın normale yaklaşmış.
Evet.
O zaman N L büyüktür N K'dır diyebiliriz. Aynen öyle. E, L'den de M'ye geçememiş. N L de N M'den büyük.
O zaman L büyük.
O zaman L'nin en büyük olduğu durumu arıyoruz. Dolayısıyla mesela D ve E şıkları otomatikman gitti.
Evet.
Değil mi? Yani hocam. Şimdi bakalım. Aradaki ortamı geç, çek, çektim. O zaman K'dan M'ye geçerken de yine tam yansıma yapacak.
Tam yansıma yapmış.
O zaman N K N M'den ne yapmak zorunda?
Şöyle gelmiş, şöyle olmuş.
Büyük oldu.
Onu olabilir.
Şuraya M yazalım bence. Çünkü değil mi?
Ay pardon, L'yi aldık.
L'yi çıkarttık. O halde K'dan M'ye geçerken de ne yapacaktır? Yine tam yansımaya uğrayacağı için K M'den büyüktür diyebiliriz. Dolayısıyla N L büyüktür, N K büyüktür, N M. O yüzden cevap Bursa'dır deriz.
Mızrakla balık avlayan bir avcı balığı gördüğü noktaya mızrağını atıyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Avcı balığı vurmuştur. Yani gördüğü noktaya e, isabet ettirdiyse arkadaşlar daha e, yakında görmüş olabilir. O yüzden vuramamıştır arkadaşlar.
Gözü bozuksa o olabilir.
Evet.
<laughs>
<laughs> O bilgiyi bize verme. Belki miyoptur, astigmattır.
Belki bir şeydir yani, olabilir. Yanlışlıkla vurmuş da olabilir.
<laughs> Yeteneksizdir.
Yeteneksizdir, vurabilir. <laughs> Yani her şey olabilir.
Acemi şansıyla vurmuş olabilir. <laughs> Ama fizik kuralları gereği bu soruya biz vuramamıştır diyeceğiz.
Oluyoruz.
Balık avcı, balık arkadaşlar dikkat edin. Avcı sıvı yüzeyini daha uzakta görmüştür. Yani daha yoğun ortamdan az yoğun ortama baktığı için daha uzakta görmüştür. Bu da doğru arkadaşlar.
iki ve üç o zaman.
iki ve üç diyoruz.
Evet cevap. Evet, renklere geçiyoruz. Renk kuramına göre ışık ve boya renkleri bazı renklerin birleşimi ve karışımıyla açıklanabilir. Buna göre hangileri ışık rengini açıklamak için kullanılır diyoruz. Şimdi ışık renginde arkadaşlar ee, şöyle safi olarak şunları söylememiz lazım.
Çizeyim.
Ana renkler var. Üç tane ana rengimiz var. Burada nelerdir ana renkler? Kırmızı, mavi ve yeşil. Dolayısıyla ışık renklerini sadece o zaman kırmızı ve mavi ile açıklamak için kullanıyoruz. Ama sarı renkli ışık arkadaşlar kırmızı ve yeşil ışığın göze aynı anda ve aynı noktaya düşmesiyle elde edilen ışıktır. Dolayısıyla sarı renk bizim ışığı anlamamız için kullanılan renklerden birisi değildir. Evet, devam edelim.
Evet. Işığın renk kuramına göre hangileri ana renktir diye sormuş. Az önceki sorumuz gibi kırmızı, mavi ve yeşil.
Aynen. Mavi, yeşil, sarı.
Dediğimiz gibi sarı dediğimiz kırmızıyla yeşildi arkadaşlar. Bu ara renk.
Evet. Dolayısıyla bir, iki ve üç oluyor.
Edirne.
Boya renkleri ile ilgili Meryem Hocam. Şimdi bilgi sorusu bu.
Evet.
E, magenta arkadaşlar pembe ile mor arası bir renk.
Evet.
Yani böyle bir. Magenta artı sarı bize neyi veriyor? Kırmızıyı veriyor mu?
Şimdi magenta'ya yazalım isterseniz hocam. Kırmızı artı mavi.
Kırmızı. Ama o ışık renkleri için, bu boya renkleri ile ilgili diyor.
Ha, boya renklerinde ana renkti.
Evet. Dolayısıyla hani böyle düşmemek gerekiyor.
Işığı söyleyemeyiz. Evet.
Şimdi aynen öyle.
Işık değilmiş, boyaymış.
Şimdi enteresan bir şeyden bahsedeyim ben size. Ee, ışıktaki ana renkler kuru boyadaki ara renkler oluyor.
Evet.
Işıktaki ara renkler kuru boyadaki ana renkler oluyor. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla kuru boya renkleri olarak mavi artı kırmızı bize boya renklerinde magentayı vermez. Işık renginde mi?
Işıkla bu.
Bu yanlıştır. Çiyan artı sarı, evet bu yeşili veriyor arkadaşlar.
Yeşil.
Bu da e, magenta artı sarı da kırmızıyı veriyor.
Kırmızı veriyor.
Dolayısıyla cevap nedir? bir ve ikidir.
Kesişimlerinden de yapabilirdik değil mi hocam?
Aynen öyle. Bir de şöyle bir şey. Üçünün, yani üç boya renginin birleşimi siyahı veriyor.
Siyah. Hı hı.
Evet, unutmayın. Ama üç ana rengin, ışıktaki ana rengin birleşimi beyazı veriyor.
Beyaz.
Böyle bir tezat bir durum var.
Onu da
Evet arkadaşlar. Bugünlük sorularımızı çözdük. Umarım e, işinize zaten yarayacaktır.
İyi gidiyordur. <laughs>
Umarım e, sabrederek yolumuza devam ediyoruzdur.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın.